Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugünkü konumuz yine cümleler, randevu ile ilgili. 18 tane cümlemiz var. Hemen başlayalım. Otobüsü mü kaçırdın? Heb je de bus gemist? Gemist, kaçırmak. Bakın arkadaşlar, 3 farklı çekimde size verdim. Missen, miste, gemist. Yarım saat seni bekledim. Ik heb een half uur op je gewacht. Bu da fiilin üçüncü hali. Gewacht. Wachten, wachtte, gewacht. Beklemek. Yanında cep telefonu yok mu? Heb je geen, bakın olumsuzluk kelimesi. Heb je geen mobiele telefoon bij je? Bij je, yanında anlamına geliyor. Mobiele telefoon, cep telefonu. Bir dahaki sefere dakik ol. Wees volgende keer op tijd. Wees ol. Volgende keer, bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere bir taksiye bin. Neem de volgende keer een taxi. De volgende keer, bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere yanına bir şemsiye al. Neem de volgende keer een paraplu mee. Paraplu, şemsiye. Arkadaşlar şurada hemen size bir şey belirteyim. Bakın normalde neem Türkçe'de almak, taksiyi al olarak geçiyor ya da neem de bus, neem de tram olarak da kullanılıyor. Ama Türkçemizde ne deriz biz? Taksiye bin, trama bin ya da otobüse bin olarak ne yaparız? Kullanırız. Yarın boşum. Morgen ben ik vrij. Yarın buluşalım mı? Zullen we morgen afspreken? Üzgünüm. Yarın müsait değilim. Het spijt me, maar morgen lukt me niet. Het spijt me, üzgünüm. Bu hafta sonu için herhangi bir planın var mı? Heb je al plannen voor dit weekend? Dit weekend, bu hafta sonu. Yoksa bir randevun mu var? Of heb je al een afspraak?
Hafta sonu buluşmayı teklif ediyorum. Ik stel voor dat we in het weekend afspreken. Ik stel voor, teklif ediyorum. Piknik yapalım mı? Zullen we gaan picknicken? Zullen we yapalım mı? Plaja gidelim mi? Zullen we naar het strand gaan? Het strand, plaj. Dağlara gidelim mi? Zullen we naar de bergen gaan? De bergen, dağlar. Seni bürodan alırım. Ik kom je op kantoor ophalen. Ik kom je op kantoor ophalen. Kantoor, büro. Ophalen, almak. Seni evden alırım. Ik kom je thuis ophalen. Seni otobüs durağından alacağım. Ik kom je op de bushalte ophalen. De bushalte, otobüs durağı. Arkadaşlar, YouTube kanalımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza, ihtiyacı olanlara söylemeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.